Merhabalar rotoslarım. Evet, şimdi yine haftalık enerjinize bakmak üzere karşınızdayım efendim. on ve on altı Nisan haftasına bakacağız. yirmi Nisan'da da bir tutulmamız var. Tutulmanın videosunu da en kısa zamanda yükleyeceğim. Evet, bu arada sizler de hemen videonun başında abone ol tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda da aşağıya aldık güzelleri kabul ettik derseniz ve de beğeni yaparsanız iki katı mutlu olurum. Aldık aldık diye lütfen aşağıya mühürleyiniz. Biliyorsunuz mühür yaptıktan sonra evrenin çarkları işlemeye başlıyor. Çünkü hem yazıyorsunuz hem de sesli olarak söyleyiniz efendim. Bu arada burcuyorumu nokta com'da da tam gaz hızıyla devam ediyor. İzlemelere devam. Her gün günlük, aylık, haftalık orada da var. Oradaki enerjinize de bakabilirsiniz. Ve aynı zamanda arkadaşlar sizleri seviyorum. O kadar. <laughs> Evet, şimdi hemen bir olumlama kartımızı çekelim. Evet, para çıktı. Para bize gerekliymiş. Para gerekli. Kime gerekli değil ki? Zengininden fakirine para herkese gerekli. Şimdi bakıyoruz. Başkasının paraları bir kere geçici diyor. Ee, bunun içinde efendim ne diyoruz? Biz çalışmak zorundaymışız. Ve aynı zamanda da ihtiyacımız olan para olanakları da bize derhal gelecekmiş. Hiç merak etmeyin. Aynı zamanda para bana bolluk ve bereketiyle geliyor. Parayı seviyorum. Hayatımın her alanında parayı kendime çekiyorum. Oz. Yanındaki ise sihirli bir el dokunmuşçasına maddi manevi sorunlar çözülüyor. Ben sadece olumlu düşünerek sevgide kalmayı başararak en büyük sihiri yapıyorum. Ve bu marifetimle birlikte evrenle bir bütün olaraktan hareket ediyor. Sıkıntılarımı aşıyorum. Bu da bana para, zenginlik, aşk, huzur, sağlık getiriyor diyebilirsiniz arkadaşlar. Sirius sınıfı derslere başladı. Şimdi sıra Jüpiter sınıfında ve Jüpiter sınıfında da, çünkü sınıfları çok kalabalık tutmak istemiyorum. Kontenjan dolmadan hemen yazılın efendim. Benimle birlikte tarot yolculuğuna başlayın. Sihirli bir yolculuk, mistik bir yolculuk ve sizler de başkalarına şifa olabilirsiniz sevgili rotoslarım. Evet, başlıyoruz efendim. Yine tabii ki özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Sınıflar içinde tarot eğitimi, astroloji tabanlı tarot eğitimi için de yine aşağıdaki WhatsApp numarasına yazabilirsiniz. Başlıyoruz ikinci söyleyişim. Sevgili Koç burcu on on altı arası efendim. Hemen bakalım bakalım enerjinize. Şimdi pazartesi günü arkadaşlar biraz pazartesi sendromu ve can sıkıntısı çıkmış. Salı günü bir şeyi bitiriyorsunuz, uzak yollardasınız ve aynı zamanda bakar mısınız? Hani burada böyle Kapatıyorum artık ben bu konuyu. Bu konuyu ya da bu durumu, bu olayı kapatıyorum diyeceksiniz ve kapatmayı deneyeceksiniz ya da uzak yollara çıkacaksınız ya da ölmüş birilerine, yakınlarınıza dua ister e, bu kart. Dua edin der. Çarşamba günü ama genelde ölüm kartı bitişleri gösterir. Bir şeyi kapatıp bitirmeyi. Ee, çarşamba günü arkadaşlar yine böyle devletle ilgili işleriniz, ikizler, kova, terazi, anne olabilir, bir arkadaşınız olabilir, dişil enerji error diyorum ya da böyle buyur sen konuş bakalım diyecek biri var. Sen de söyle fikrini. Perşembe günü işte güzel bir kart çıktı. Ayaklarınızın altında bile paralar var. Çok şanslı olduğunu hissedeceksiniz. Güzel haberler geliyor ve aynı zamanda Cuma günü error verdi. Bakın. Şimdi Cuma günü bir kontrolsüz enerji dedikodu, ondan sonra veyahut da işte sizin kontrol edemediğiniz bir alanı gösteriyor. Bu alanla birlikte de oradan uzaklaşın diyorum. Yani o alanı orada bırakıp uzaklaşın. Hiç düşünmeyin bile. Yoksa moraliniz bozulabilir. Ve Cuma günü devletle ilgili olaylar, bir baba ya da işte bir imparator çıktı. Yani bunu nasıl söyleyebilirim? E, bu bir partneriniz de olabilir. Güçlü kuvvetli bir insan ve aynı zamanda dikkat edin yine devletin gecikmesi, devletle ilgili işlerin ya da herhangi bir şeyin gecikmesini gösterir. Cuma'ya bir açtık. Sağlıkla ilgili denge uyum gösterdi. Kısa zamanda denge, uyum ve sağlığa dikkat edeceksiniz. Sağlık durumunuza. Evet. Ee, ve efendim cumartesi imparator söyledik. Pazar günü ise güzel yakıcı bir teklif, bir evlilik teklifi, tatile çıkma teklifi ve aynı zamanda da sizleri yine mutlu edecek güzel teklifler varmış efendim. Bu tekliflere evet derseniz iyi olur gerçekten. Evet efendim. Şimdi geldik sevgili Boğa burcumuza. Pazartesi ne bu böyle? Bir küslük ve sendrom. Gece uykusuzlukları. Yeni hayatı reddetme. Salı günü bunalım, darlık, maddi manevi. Şunun ikisini bir açalım diyeceğim ama bunu çarşambaya koyayım. Çarşamba günü güzel mutluluk var. Pazartesi salı için arkadaşlar çok zorlamıyorum, bir kısıtlılık var Boğa burcunda. Yani böyle ruhsal, kendi kendine kısıtlı olabilir, biriyle ilgili de olabilir. Pazartesi salı lütfen bu sendroma dikkat edin. Yani kuleyi de bulmayalım. Çarşamba biraz mutluluk çıktı. Perşembe neden böyle yine bir şeyler eksilmiş sanki, böyle e, hayatınızda olumsuzluklar var gibi geriye doğru bakıyorsunuz. Cuma günü güçleniyorsunuz, merak etmeyin. Evet, bu arada daha çok eril enerji sanki üzüntüde gibi hissettim. Ve aynı zamanda Cuma günü de bir güç geliyor. Bu gücü lütfen kullanın. Sonsuzluk işareti aldık, kabul ettik gücü. Ve burada yatan çünkü bir eril enerji ama eril ve dişilsiz bakarsak da burada Bir düşünceye, dört beş düşünceye hatta çok düşündüğünüzü gösteriyor. Cumartesi günü, pazar günü için ise bakar mısınız? Güneş, mutluluk, huzur, sağlık ve biraz da böyle aydınlık, yani bu karambolde, karamsarlıkta, ikilemde kalan her şeyin aydınlanması olarak gösterebilirim. Güneş kartını gösterecektim. Güç kartı geldi. Demek ki güç kazanıyorsunuz. Evet. Alın, kabul edin, aşağıya yazın. Arkadaşlar bakın, bütün gün böyle duracak haliniz yok, üzüntülü. Yani gün içinde birkaç saat olabilir veya hemen deyin ki Neslihan ablam bize söylemişti. Evet, geldik efendim İkizler Burcumuza. Burada bir cimrilik kartı görüyorum. Yani alma ve verme dengesinin hiç mi hiç kurulamadığı ve burada aşkta, parada belki sizin de bir cimrilik gördüğünüz. Şimdi cimrilik derken arkadaşlar paylaşım yapın. Demek ki o gün birazcık sadaka falan verin. Salı gününe geldik. Salı günü Aslan Yay Koç yine devletle ilgili yardımlar ve bir babaya anlatıyor. Bakın mesela babaya bir yardım ya da onu reddetme. Yani böyle e, veyahut da birilerine yardım veya onda hani vereyim vermeyeyim endişesi, pişmanlığı ya da verdiyseniz. E, Salı günü mesela burada yakıcı bir enerji var. Ateş, Aslan, Yay, Koç. Yine de kendinize dikkat edin ve efendim e, burada çarşamba günü gece uykusuzlukları var. Yani neden böyle düşünüyorsunuz bilmiyorum. Gece uykusuzlukları, yeni hayatı reddetme. Çarşambaya bir açalım. Amanın kalp, kalp kırıklığı. Açılacak mısınız? Evet, hayaller, rüyalar yani bir şekilde bu e, şekliyle çıktı. Burada bırakalım. Lütfen adaptasyonunuzu bozmayın ve e, birdenbire böyle sanki şey, hayaller, rüyalar ya da kötü rüya görüp uyanabilirsiniz. Onun etkisine kalabilirsiniz. Böyle bir kart çıktı. Perşembe günü anılar kartı çıktı. Yani burada anılar, geçmişten bir hediye ve çözüm olacak bir şeyler. Bakın üzülmeyin. E, Cuma günü bir hastalık olabilir. Hasta haberi alabilirsiniz ve aynı zamanda da kendiniz üç dört tane şeyi de çok düşünüyor olabilirsiniz. Cumartesi günü, cumartesi günü böyle yolculuk, arabanız servise gider gelir veya cesaretli bir ilişki, var olan ilişkide bir ileriye adım. Bunları gösteriyor. Hadi çıkın yola, durmayın artık. Cumartesi günü böyle, pazar günü güzel akışta olan para veyahut da işte Ee, size şöyle bir şey, belki bu parayı biriktiremiyorsunuz ama sürekliliği var, devamlı gelecek diye de düşünüyorsunuz. İşsizlere iş. Evet sevgili İkizler Burcu, böylelikle gayet güzel bir hafta ve para onlusunun güzelliğiyle. Yalnız bu çarşamba gününe biraz dikkat edin. Yani orada biraz bir error var. Yine dersiniz ki Neslihan söylemişti. Evet, geldik bakalım sevgili Yengeç Burcumuz. Pazartesine güzel haberler.
Zaferle giriyor. Her yere duyurulan güzel zafer ve efendim salı günü böyle birazcık hedefiniz uzaklaşmış, ağır desteler var ama ve lakin siz atın sorumluluğu der bu kart yani. Neden tutuyorsun üstünde der. Kötü bir şey değil. Hedef uzaklaşsa da hedef orada yani. Sen eninde sonunda uzaklaşacaksın, yakınlaşacaksın hedefe. Ve çarşamba günü bir alim, hoca, ondan sonra veyahut da işte öğretmeniniz, doktordur, avukattır. Böyle kişilerden bir şey görme, yardım görmeyi anlatıyor ve de özgürlük istiyor benim yengecim. Evet, bu arada perşembe günü hayaller, halüsinasyon, su kartı aslında size kupalar çıktı, size anlatan bir kart, kafanızın bulanıklığını gösteriyor. Lütfen bulanmasın, hayalinin ucundan tut, karamsar düşünme. Cuma günü, yani perşembe böyle, cuma günü arkadaşlar burada yine kendiniz çıktınız, yine rüyalar, yine hayaller ve biraz meditasyon yapabilirsiniz. Taşınma, atama, tayinler olabilir. Mesela taşınmayla ilgili olayları böyle bir kafaya takmış olabilirsiniz. Aynı zamanda da güzel devletle ilgili işler var. Cumartesi artık yola çıkıyorsunuz, gidiyorsunuz ya da herhangi bir durumu bırakıyorsunuz. Ben bırakıyorum arkadaşım, ben bu durumla uğraşamam diyorsunuz ya da bir yolculuğa çıkıyorsunuz, taşınma düşünüyorsunuz. Düşünceler bile olsa bu böyle çıkar. Yıldız kartı da bize neyi anlatıyor? Şan, şöhret, ün, parlama ve bütün haftanın güzel bir şifalanması, öbür haftaya yeni bir şekilde girilmesi. Aldınız, kabul ettiniz, aldınız, kabul ettiniz. Hadi bakalım sevgili Yengeç Burcu, yükselen yengeç, ay yengeç, aşağıya aldık, kabul ettik de diyebilirsiniz. Şimdi geldik sevgili Aslan Burcu. Pazartesi günü bir sürünme modları, bir üzüntü, bir e, sıkıntı var yani bir karamsarlık gibi gördüm. Salı günü küslük var. E, yine bu işle ilgili olabilir. Bakın çünkü burada bir yargıç çıktı. Mahkemesi olanlar da dikkat etsinler. Aynı zamanda hani ne kafaya takıyorsanız o konuyla ilgili e, her şeyiniz var ama pazartesi, salı böyle birazcık canınız sıkkın olabilir. Evet sevgili Aslan Burcu. Çarşamba günü her şey açılıyor, gelecekli bir olay çıkıyor ve üç tane olanağınız var. İleriye doğru bakıyorsunuz. Perşembe günü yine doktor, avukat ya da bir hoca, alim, yani böyle kişilerden bir e, akıl alma yahut da özgürlük arayışı yahut da bir konuyu çok düşündüğün halde çözüm bulamama ama bulacaksın. Cuma günü bir yalan dolana maruz kalabilirsin ya da aldandığını, aldatıldığını, yani bana yalanlar söyleniyor gibi düşünebilirsin. Cumartesi günü bu işle ilgili bir sıkıntı da olabilir. İkisi birden çıktı. Cumartesi günü bir kopuş, bir bitiş. Hani ben kopartıyorum, bitiriyorum artık, hani e, Yeni hayatıma doğru gidiyorum ama pazar günü de cumartesi günü böyle pazar günü de bir ikilem çıkmış hayatınızda. Hemen cuma cumartesine bir bakalım. Üzüntü, keder. Evet, kaderde ne varsa bu yaşanacak. Belki sağlık için bir şeyler ama canlılık var yine. Kurtardık sevgili Aslan Burcumuz, kurtardık. Hiç merak etmeyin. Gelecekliymiş. Hafta ortasında çıkan şu gelecek kartı ışığa doğru uzunca bir süre sağlam bakmanız zaten sizi ne yapıyor? Her zaman kurtarıyor arkadaşlar. Evet, geldik Başak Burcumuzu aldık, kabul ettik. Sevgili Başaklar. Pazartesi günü bir canlılık var ve ilahi yardım, göksel yardım. Salı günü alma verme dengesini kur diyor. Ya sadaka vereceksin ya maaş alacaksın ya sen para alacaksın. Çarşamba günü adaletin kapısı var. Evet arkadaşlar, şimdi de diğer iş telefonum zangırdamaya başladı. Sevgili Başak'ta hem de zangırdıyor. Sevgili arkadaşlar, adaletin kapısının önünde oturan yargıç, adaletle ilgili bir durum olabilir. Mesela ben işte mahkeme açacağım ya da ilahi adalet bana gelmiyor derseniz de o gün geldiğini göreceksiniz. Mahkeme açmakta da acele etmeyin. Evet, şimdi bakın yine aziz grup çalışmaları ve aynı zamanda evlilikle ilgili olaylar, ilahi adalet geliyor ama yani bu güzel bir şey. Mahkeme deyince korkmayın. Aynı zamanda da burada grup çalışmaları ve evlilikle ilgili sorun ya da güzellikler ama ve lakin iş yerinde grup çalışmaları çıkıyor ee, arkadaşlar. Perşembe böyle ilahi dualarla kurtarabilirsiniz. Cuma günü kontrolsüz enerjiler, dedikodu falan filan çıkıyor. Hemen o alandan uzaklaşıyoruz. Cumartesi çalışmalarımız var. Yani yine ritüeller, dualar yahut da yeni bir şeye başlıyorsunuz. Evet, ay kartı korkularınızı yükseltmesin arkadaşlar. Kurtarma yapayım dedim. Bir türlü kurtaramıyorum. Başak, bu kadersel e, olabilir, tutulma yaklaşıyor olabilir. Çalışmalar cumartesi günü yeni bir işe başlangıç ya da fikirler var. Pazar günü ise arkadaşlar böyle geçmişe bakıp bir üzüntü var. Ne oluyor oraya size? Evet, yalan dolan ve büyücü kartı çıkıyor. Bakın, bakın. Şeytan kartı kötü anlamda kıskançlıklar var çok çevrede. Bu anlamda da ilahi anlamda bir e, güç geliyor ve her şeyi atlatıyorsunuz. Dört elementin gücü, yani toprak, hava, su, ateş sonsuzluğa kadar sizinle sevgili Başak Burcu. Lütfen hiçbir şey için üzülme, kafaya takma, biliyorsunuz takıntılar. Haftaya canlılıkla ve ilahi yardımla başlıyorsun. Lütfen ilahi destek iste. Yani hafta sana böyle diyor. İlahi desteklerle kendini e, tekrardan yenileyebilirsin. Geldik Terazi Burcu. Vallahi bir açtım, üç geldi hem de. Hemen açalım bakalım.
Pazartesi günü haftaya başlıyoruz. Aldık, kabul ettik. Kesinlikle aşağıya yazın. Aldık, aldık, kabul ettik, ettik, ettik. Yani burada büyük bir göksel yardım. Bu böyle diğer e, tamam diğer e, bulutların arasından uzanan eller var ama böyle ilahi bir yardım. Şimdi salı günü Aslan Yay Koç bir anne dedik, bir devlet işleri. Hatta çarşamba günü iki tane dişil enerji var. Toprak grubunun da Toprak grubunun da bir kadın dişil enerjisi çıktı arkadaşlar. Jüpi buraya atladı, üstüme de attı. <laughs> Onunla biraz uğraştım. Tabii kestim burada videoyu. Sevgili Terazi Burcu, yani burada iki dişil enerji birbirine bakıyor, birbiriyle alakalı bir arkadaşınız olabilir ya da büyük, yaşı büyükçe insanlardan bir yardım olabilir. Salı çarşamba sağlam gelen, hatta çarşamba topraklar böyle bolluğu bereketi gösteriyor. Salı günü bir yakıcılık var ama acelecilik var. Size niye kartlar böyle çift çift atıyor <laughs> sevgili Terazi? Evet, çok güzel başladığımız bir hafta ortasında Perşembe günü yalan dolan kandırılabilirsiniz. Sosyal medya, internet, her şekilde lütfen dikkat edin sevgili Terazi Burcu. Bir üstünü açalım bunun. Ee, Perşembe ve Cuma'ya açıyorum. Neden böyle kalp kırıklığı, gözyaşı çıktı? Canlılığı bulduk. Bakın, çünkü Cuma günü de bir bitiş, gidiş, uzak yollar falan düşünüyorsunuz. Ama arkadan bakar mısınız çıkan karta? İlahi yardım ve göksel yardımla birlikte güzellikler oluyor. Hemen cumartesi bakıyoruz. Bir canlılık, bir güzellik ve aynı zamanda da ilahi yardımı yine gösteriyor sevgili ruh dostlarım cumartesi günü. Pazar günü ise bakın yine arkadaşlar sizler bu hafta Terazi Burcu biraz dengeleri koruyun. Pazar günü de kontrolsüz bir enerji varmış. Onun üzerine bakalım. Evet, kendiniz çıktınız. Bir daha çok dişillerde hissettim bakın. Erillerde değil. Daha çok dişillerde bir sertlik ve lütfen karşınızdakini dinleyin, ona göre karar verin. Birden ani, asi böyle bir karar vermeyin. Siz sakıncalı yani siz şey çıkarsınız arkadaşlar. Hayalleriniz birazcık askıdaymış. Onları, onlar için de lütfen vakit ayırın, düşünün ve en kısa zamanda bir tanesinden başlamaya devam edin sevgili terazi, yükselen terazi. Aslında haftanın ilk başında çıkan para ası sizi o gazla götürür. Hadi bakalım sevgili Akrep Burcu. Yeni bir hayata bakıyorsun pazartesi günü. Yani burada joker, delilik ve yenilik gibi bir şey var. Salı günü güzel haberler, aşk okları, titreşimler. Çarşamba günü biraz sertlik, soğukluk, kavga patırtı yahut da işte e, zalimlik var. Şimdi ona kurtarma yapacağız. Evet, çarşamba böyleyse perşembe onun bunalımı devam ediyor. Hastalık olabilir. Aileyle ilgili bir şeyler ters dönüyorsa dikkat edin, aman ters olarak e, algılamıyorum bunu ama Hemen çarşamba, perşembeye bir kart açıyoruz. Şansınızı iyi kullanın. Bakın alın, kabul edin. Bu şansları kullanamazsınız. İyi ruh değilseniz hiçbir şansı da göremezsiniz. Sevgili akrep, bakın lütfen sakin olun ve e, aynı zamanda e, bu şansın farkına varın. Çarşamba ve perşembe. Evet. Kart attığı için hemen kartı alıyoruz arkadaşlar. Ve atan kartı şöyle koyalım. Bir tane tekrar açalım pazar için. Bu kart yine bolluk bereketi simgeliyor. Kadın dişicil insanlarla. Bakın anlaşma yolunu bulmalısınız. Bulmazsanız sıkıntı çekersiniz. Akrep böyle bir hissiyat geldi. Evet. Zafer kartı çıkıyor. Yine haftayı çok güzel geçiriyorsunuz. Birçok yerden zafer alıyorsunuz. Ama moralinizi bozduğunuzda da kalabilirsiniz. Yani geçmişle alakalı sanırım bir olaylar var. Ama ve lakin geleceğe, önünüze bakın. Atılacak, bitirilecek bir şeyler varsa artık atın onlara arkadaşlar diyorum ben size. Şimdi geldik mi geldik sevgili yay burçlarımıza. Sevgili yay burcumuz, pazartesi günü. Hayaller, rüyalar, adaptasyon yine bozuk, böyle karamsar mı düşünüyorsun? Salı günü yolculuk var. Yani bir deniz aşırı olabilir, atama taşınma tayin olabilir. Arkadaşlar bunu çarşambaya atalım ki kurtarmaya başka açayım, çarşamba günü için başka açayım. Çünkü zalimlik ve e, kötü olaylar çıktı. Pazartesi, salı hastalığa dikkat. Çarşamba günü nedir bu böyle? Nedir dedim yalnız. Arkadaşlar evet, bir şeyleri bitirmen lazım. Ölüm kartı, yani üzüntü olabilir sizin hayatınızda farklı bir şekilde. E, bunu atlatacak mısınız diyelim en azından. Göksel yardım dualarla atlatacağız. Perşembe, pazartesi, salı, çarşamba ve perşembeye de dikkat edin diyecektim. Bunu perşembeye koyalım. Pazartesi, salı göksel yardımla kurtardık olayı. Perşembe günü mutluluk, süreklilik, göksel yardım. Yani harika bir şekilde çıkıyor. Merak etmeyin. Güzel bir böyle buyur al şeklinde büyük parası şansı görün. Cuma günü Aslan, Yay, Koç yine arkadaşlarınızla gezmeler, tozmalar olabilir. E, cumartesi günü sağlık, denge, uyumu bulun. E, pazar günü ise arkadaşlar e, yine rüyalar, su grubundan insanlarla falan muhataplığınız olabilir. Arkadaşlar bakar mısınız? Yani burada eteklerinde paralar, ondan sonra hani e, şanslı bir insan olarak çıkıyorsunuz, damgayı vuruyorsunuz. Bazı şeyleri hayattan atmak lazım, geride bitirmek lazım, kafanızda bitirmek lazım. Ama şurada güzel haberler ve vole vurması Jüpiter'in şansı yine geliyor. Yay burçları Jüpiter sınıfını kaçırmayın. Yay ve yükselen yaysanız muhakkak katılın derim ben size. Evet arkadaşlar, güzel bir hafta diliyorum. Oğlaklara geldik. Sevgili Oğlak yine böyle asık suratlı, biraz bir yargıç gibi ve burada diyor ki Her şey diyor ben karar veririm sabit fikirle. Hayır, esnek fikirli oluyorsun. Aslında bu ilahi adalet kartı olduğu için de adaletle ilgili, mahkemeyle ilgili haberler olabilir. Dikkat edin, salı günü çünkü bunalım çıktığı için biraz kafanız karışabilir ama bunalımı açmayayım arkadaşlar. Hastalığı da gösteriyor. Ateşlilik varmış biraz. Ee, burada çar-, e, Pazartesi, salı, çarşamba günü güzel haberler. Aynı zamanda bir e, böyle yükseliş, e, bağırta bağırta gelen bir zafer, herkes duyacak. Zafer kazanıyorsun pazartesi, salı, çarşamba. Evet, yeni hayata doğru bakıyorsun, zafere doğru bakıyorsun. Yani Joker kartı çıkmış. Cuma günü, Perşembe Joker. Yenilik, delilik, tam da oğlaklar. Artık delilik zamanı. Cuma günü e, yine su grubundan arkadaşlarınız olabilir, haber alabilirsiniz. İyicil hissediyorum. E, yengeç, akrep ve balık. Cumartesi günü anılar kartı var. Anılar, geçmişteki anıları affetme ve evrene salma konusunda bir çalışmalar yapabilirsiniz, bir hediyeler alabilirsiniz. Pazar günü yine kısıtlılık var, devam ediyormuş. Bakın kendi kartınız çıktı, şeytan. Ama ve lakin çok kıskanılıyorsunuz. Yani gerçekten kıskanılıyorsunuz. Ya nasıl kurtarabilirim şeytana? Boğa, Başak, Oğlak kendin çıktın. Yani ya da böyle toprak grubu arkadaşlarınız çıktı. Arkadaşlar hiç umursamayın bile, kurtarıyorsunuz. Çünkü burada bakın bir insanın yardımı, doktor olabilir, avukat olabilir. Her şekilde o yardımlarla sizler başarıya kavuşuyorsunuz. Şimdi geldik mi geldik sevgili Kova burcumuz. Hastalık yahut da bir böyle yatış şekli var ve sürekli düşünmeler var. Ve aynı zamanda bu düşündüğün konular konusunda ateşlilik yapma zamanı içinde zaten hepsi hallolacak. Salı günü fakat çok geçmişi düşünüyorsun. Bak bir tane altın gibi sakladığın bir insan, bir duygu, bir düşünce olabilir. Onun üzerine yatmışsın. Diğer kararların yukarıda ama bu altta üstüne yattığın altın rengi bir kılıçtır ve onu çok düşünüyorsun, değer veriyorsun ve salı günü burada e, ateşlilik var, tutku var, aşk, ateşlilik, tutku. Bir şeyleri böyle çabucak istemem var. Çarşamba günü yine böyle atama, taşınma, tayin, yolculuklar gibi olaylar çıkmış. Yani burada e, su grubunun insanları ve su grubunun insanlarıyla muhatap olma çıkmış. Perşembe günü arkadaşlar düştü kart elimden. Acayip bir ayrılık acısı ve üzüntü. Yani biraz burada sizi şöyle açıklayabilirim. Bir tane kurtarma yapalım. Gelecek sağlam. Üç olanağınız var. Duygusal olarak çok kötü sürünme modları, e, kavga patırtı ya da ayrılık acısı olabilir. Sakın e, böyle şeyde kendinizi üzmeyin. Çünkü bakın çıkan karta bakın. Sırtına oklar ziplenmiş bir şövalye. Ya ama burada gayet güzel gelecekli, geleceğin her zaman üç olanak varmış. Bakın bu bir ayrılık, iş ayrılığı, aşk ayrılığı, yani böyle şeylere e, Gösterir yani. Bunu ben böyle şimdi nasıl yuvarlayıp güzel <laughs> anlatsam onu bilemem. Ama üzerine çıktığı çok güzel böyle gelecekli bir kart çıkıyor. E, farklı olanaklar varmış yani. Cuma günü canlılık ve güzel bir fırsatlar var arkadaşlar. Cumartesi olumluya giden bekleyiş, paralarla alakalı bir bekleyiş var ve sanki bekliyorum ben önceden para attım sanki o çoğalacak gelecek gibi ya da fikirler, durumlar, olaylar, aşkta bekleme olabilir. Ama pazar günü arkadaşlar neden böyle çıkıyor? Niye kalbiniz kırık, üzgün? Bir tane daha açalım. Evlilikle alakalı olabilir arkadaşlar. Bakın yani burada evlilik kartı açtık üstüne. Evlilikle veya grup çalışmaları, iş yerinizde olabilir kavga tartışma. Evliliğinizde kavga. Dikkat edin yani çıkan e, kart ona göre. Balık, yengeç, akrep bir tane insanı, e, bir arkadaşınızı ya da taşınma yola bakıyorsunuz. Bir arkadaşı anlattığı gibi sizin artık taşınma belki de bir şeyleri bitirme zamanınızın geldiğini anlatıyor. Biraz da romantikliği anlatıyor ve bu, bu gibi arkadaşlardan destek almayı anlatıyor su gruplarından. Geldik efendim sevgili balık burcumuza. Balık burçlarımız. Bakın burada bir aile çıktı. Ailevi mutluluk. Salı günü, pazartesi günü böyle. Salı günü bir zafer çıkıyor. Yani zafer birçok yerden alınan zaferi gösteriyor. Çarşamba günü yine devletle ilgili ama soğukkanlı mantık kararı ver diyor. Sakın diyor duygusal davranma diyor. Sen mantık kararı verirsen diyor güzel bir şeyler olacak diyor. Ve çarşamba günü böyle, perşembe günü arkadaşlar bir yatışa geçmişsiniz. Yani diyorsunuz ki ben E, dinleneceğim. Bakın hazinelerim var. Altın rengi bir burada aşağıda e, kılıç var. Ben ne kadar soğuk ortamda olsam da benim hazinem var, benim bilgilerim var, benim birikmişliğim var. İşte neyse ne düşünüyorsunuz ve yatışta olan hasta bir insan da duyabilirsiniz. Yahut da bunu biz dinlenme olarak, kenara çekilme olarak perşembe günü düşünebiliriz. Cuma günü ikilemde kalma, kılıçların ikilisi oluyor. Cumartesi günü canlılık, huzur veyahut da ateşlilik, tutku. Yani huzura ermek istiyorsunuz ama bir de rahat durmuyorsunuz. Yani böyle sürekli ateşli bir yapınız olacak cumartesi günü. Pazar günü ise e, balık, yengeç, akrep işte böyle kişileri gösterir. Bir tane size e, Perşembe, cuma, cumartesi için açtım arkadaşlar. Ne güzel güzel teklifler ve size gelen harika fırsatları gösteren bir kart çıktı. Atama, taşınma tayinini düşünebilirsiniz. Gezmeleri düşünebilirsiniz. O denizin bütün hazinelerini düşünebilirsiniz. Kendiniz çıktığınız kupalar, kupa kraliçesi ve aynı zamanda da ateşli ve tutkulu cumartesi pazar böyle geçecekmiş. Hoşça kalın, sizleri seviyorum. Para anlamında da, şimdi ateşlilik tutku diyorum, para anlamında da ateşlilik tutku olabilir biliyorsunuz. Hoşça kalın diyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.